Günaydın. Ama bak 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 burada kaymak tutmuş bak bak. Ama da bal mı damlıyor bak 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 bak.
Ya ne yapıyorsun? Makbule, ya ne yapıyorsun? Daha gözümü açmadım. Ne yapıyorsun sen acaba?
Kıda altından kaymak alıyorum.
Ne biçim aktivite bu gıda altından kaymak almak? Ne demekse bu acaba?
Nasılsın sözlüm?
Üf. İyiyim, iyiyim. Sen yine de toplum içinde, kamusal alanda bana sezlim diye hitap etme. Lütfen.
Niyeymiş o?
Ah bebişim, işin büyüsü kaçıyor. Aşkın o heyecanı gidiyor yani. Yani sen yine de başkalarının yanında arkadaşlarımızla filan onlara de ki biz öyle laf olsun diye seslendik. İşin ciddiyeti yok. Öyle hani kendi içerisinde bir şey yaptık diye söylersin. Yani daha iyi olur. Kurumsallaşmayalım. Kurum haline girmeyelim. Lütfen.
Peki, böyle aşkı duyguların daha hisli olması için değil mi?
Bravo. Bravo çak. <laughs> Çok güzel ifade ettin Makbule. Hadi güle güle.
Ya, kahvaltıya gelsenize bize.
Kahvaltıya mı? Ya yapma şunu Makbule. Ya tamam tamam yeter ki yapma, tamam geleceğim. Yumurtalı ekmek yap bari geldiğime değsin.
Tabii tabii.
Hadi.
Sözlüm.
Kardeşim sen de bu evde yaşıyorsun. Arada sırada günaydın desen, iyi akşamlar, afiyet olsun desen karizman mı çizilir?
Yani ben görgü kuralları dersini senden alacak değilim Sacit. Tamam mı? Ben bu evde geçici olarak Aslı için yaşıyorum.
Geçici olarak tabiri geçen senenin Kasım ayında doldu canım. Damatlığını bileceksin. Benimle iyi geçineceksin. Ayrıca bundan sonra o ortaya saçtığın efendim günaydın, afiyet olsunları da saymıyorum. Bana, kişiye özel olacak.
Aslı, bak görüyorsun değil mi? Bizim evlerimiz hep bu yüzden bozuluyor işte. Böyle sürekli komün hayatı. Ya herkes bizim ilişkimizle ilgili ahkam kesiyor ya. Ben Burhan'ın evinde daha rahattım vallahi.
Hayırlı sabahlar Sütçüoğlu Rezidansı sakinleri. Hayırlı sabahlar.
Burhan, ben bir süre sende kalacağım tamam mı? Kısa bir süre. Bir şey deneyeceğim.
Ne? Oh shit.
Ne deneyeceksin Cem?
Sabrım mı acaba?
Bak, bir süre evliymiş gibi değil de çıkıyormuş gibi yapacağız, tamam mı? İlişkimizi belki böyle toparlarız. Eski günlerdeki gibi. Nasıl?
Ne biçim proje bu kardeşim?
Ulan ya ne saçma fikirler. Çocuk oyuncağına çevirdiler işi.
Ayol oturun oturduğunuz yerde. Yok çıkıyormuş gibi yapacaklarmış da yok bilmem ne. Aman.
Bak, görüyorsun değil mi? Kendi ilişkimizle ilgili kararları kendimiz veremiyoruz bile.
Yani aslında belki de bu evlilik öldürdü bizim heyecanımızı biraz. Yani tekrar sevgili olursak belki en baştan başlayabiliriz, bilmiyorum.
Tabii anacığım, kurumsallaşmayın.
Ne demekmiş o?
Ya beni niye karıştırıyorsunuz? Bu Aslı Çaçaron diye yani benim günahım ne? Ya Cim, sürekli benim evimde niye kalmaya çalışıyorsun? Değil mi? İçin içine aşık mısın bana ya? Of!
Ay hoş geldin.
Asude bir sonbahar sabahı hayırlı olsun. Ay.
Yapma be.
Kimler gelmiş efendim, kimler gelmiş? Evimizde canlı bir moda ikonası.
Ay konosu olayım da kokonosu olmayayım Burhan.
<laughs> Bir kadında espri anlayışı olduğu zaman ben eriyorum, bitiyorum yani.
İffet abla alışveriş için erken mi geldin?
Ay olur mu hiç Şahikacığım, gel otur. Sofra senin, sınırsız. Komple senin. Ne istersen.
Hadi afiyet olsun.
Tuvalet şurası mıydı?
Tabii tabii orası. Ay keşke sadece şöyle bir kız olsa.
Ne alakası var ya? Allah'ım yarabbim. Dölleri.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.